Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Dev Tekerler.
Saklambaç oynamak için harika bir gün.
Saklambaç mı? Benim daha iyi fikirlerim var. Mesela...
Lütfen sıkıcı fikirlerini bir kenara bırak ve sen de oyuna katıl. <laughs> Ben başladım bile. Hop, saklandım.
<laughs> Duydunuz mu? Ben sıkıcıymışım. Bu konuda Homur'a katılan var mı?
Maalesef Gumur. Bence de birazcık sıkıcısın.
Ben de Homur'a katılıyorum dostum. Bunu söylemek için uğramıştım. Görüşürüz.
Aa, yanılıyorsunuz. Sıkıcı değilim. Ben de eğlenceli biriyim. Bakın. <laughs> La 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 la. <laughs> Bakın, bakın, bakın. <laughs> Hala eğlenceli değil miyim?
Dostum, eğlenceli olmak böyle bir şey değil.
Size katılmıyorum. Ben en eğlenceli oyuncaklardan biriyim.
Hadi ama Gumur, tek yaptığın ortalığı toplamamız için bizi uyarmak.
Ve boyundan büyük çukurlar kazıp onları yeniden kapatmak.
Ve ertesi gün tekrar açmak.
Ve sonraki gün bir daha kapatmak.
Tamam işte, çukur kazmaktan daha eğlenceli ne olabilir ki?
Bir bakalım. İşte burada uzun bir liste var. Uyumak, müzik dinlemek, video izlemek, oyun oynamak, kaydıraktan kaymak, salıncakta sallanmak, kitap okumak, tatravalliye binmek, top oynamak, yarışmak, maket yapmak.
Yeter! Görünüşe bakılırsa eğlenceli şeyler listesinde benimle alakalı hiçbir şey yok. Madem öyle ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Gumur?
Tahmin etmekte çok zorlanıyorum. Sanırım tahmin edemeyeceğim. Nereye olacak Patakop? Tabii ki çukur kazmaya ya da ortalığı toparlamaya.
Sen öyle san.
Günaydın dostum. Bugün harika bir gün değil mi?
Harika mı? Bugünün neresi harika? Baksana şu balonları bir türlü patlatamıyorum.
Şunları mı?
Ha? Bunu nasıl yaptın?
Sadece inandım. Belki de bugün şanslı günümdeyimdir.
Heh, sadece bir tesadüf.
Tesadüf değil. İstersen bir daha deneyeyim. <laughs> Şanslı günümdeyim demiştim.
Peh, demek sıkıcıyım. Görürsünüz siz. O kadar uzaklara gideceğim ki beni bulamayacaksınız. Keşke daha büyük tekerleklerim olsa da buradan daha çabuk uzaklaşsam. Ne? Dur bir dakika. Büyük tekerlekler. Gumur, sen bir harikasın.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Neredesin bakalım? Patakop. Seni bulamayacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Patakop. <laughs> Seni yakaladım. Ah, burada değilmiş. Pekala, aramaya devam edeyim.
Hey arkadaşlar, buraya bakın.
Hey, bu da ne?
Neymiş o?
Ne? Sen yine kasaba mı saklandın? Tahmin etmiştim.
Dostum, bu harika. Çok havalı görünüyorsun.
Çapçap sayesinde. Bunu yapmak daha önce neden aklımıza gelmedi bilmiyorum. Bence sen de yap Homur. Ve sonra da dev tekerleklerimizle yarışalım. Ha? Homur nereye gittin?
Ne bekliyoruz? Hadi yarışalım. Sana şanslı günümde olduğumu söylemiştim. Şimdi ikna oldun mu?
Şans bu yuvaya uğramaz Mıngır. Bunu aklından çıkar.
Bence uğrar. İçimden bir ses bugün kocaman bir peynir yiyeceğimizi söylüyor.
Bana kalırsa sen açlıktan hayal görüyorsun. Şansmış. Peh.
Emin misin? Baksana, şanslı günümde olduğum için o da bomboş. Kimsecikler yok. Çap çapa gidip birazcık peynir alabiliriz.
Ne? Sahi mi?
Evet, ne duruyoruz? Gelsin peynirler.
Arkadaşlar, bu büyük yarış için hazır mıyız?
Evet.
Evet!
Unutmayın, yarış 3 tur sürecek. 3 turu en kısa sürede tamamlayan bu kupanın sahibi olacak.
Bu harika! Onu koleksiyonuma katmak için sabırsızlanıyorum.
Bunu birazdan göreceğiz. Hadi başlayalım.
Öyleyse geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1.
Bir an önce eve gidip peynirleri yemek için sabırsızlanıyorum. Hepsini yiyeceğim, hepsini!
Tabii sana kalırsa. <laughs>
Ne? Peynirlerimizi bitirme. Eve gidince yiyeceğiz diye konuşmadık mı? Benim canım yok mu?
Ne yapayım? Sabredemedim. Çok istiyorsan çek kenara sen de ye. <laughs>
Pekala, at bakalım bir parça. Aa! Ben iyiyim.
Yaşasın!
Aa! Ah! Ne yani? Şimdi biz bir kamyon peynir mi yedik?
İnanamıyorum dostum. Ama bunu yaptık.
Yerimden kalkamıyorum. Eve nasıl döneceğiz?
Sorun değil. Bir şekilde gideriz. Ne de olsa şanslı günümdeyim. <laughs>
Evet, gerekirse yuvarlanırız. <laughs> Aa! Biraz daha.
Hadi başaracağız. Ne?
Ne? Hayır!
Hayır.
Kaç! Kaç!
Kaçamıyorum ki. Aa! O kadar da şanslı değilmişim.
Ve yarışı kazanan Homur.
Ben kazandım, ben kazandım.
Ama fikir benimdi.
Haklısın dostum. O yüzden bu kupayı sen hak ettin. Çünkü sen benim en eğlenceli arkadaşımsın.
Ne? Sahi mi?
Tabii ki de. Sen olmasan böyle bir yarış kimin aklına gelirdi? Sana sıkıcı dediğim için özür dilerim.
Doğru mu söylüyorsun? Ben sıkıcı değil miyim?
Hayır tabii ki. Sen benim tanıdığım en eğlenceli arkadaşsın.
Evet Gumur, Homur haklı.
Tabii zaman zaman temizlik yapmak için, çukur kazmak için, ortalığı toplamak için bize emirler versen de seni çok seviyoruz. Hatta bazen çok kötü dans etsen de ve şakaların benimkiler kadar komik olmasa da.
Aa, ben gidiyorum.
Ya şaka şaka. <laughs> Gitme, bir tur daha yarışacağız. Bu kupayı geri almam lazım. <laughs>